Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Hayırlı günler diliyorum. Bugünkü videomuzun konusu Korg marka bir klavye üzerinde, PA600 model bir klavye üzerinde ritimler üzerinden oynama, editleme, ufak tefek düzenlemeler, rutuşlar yapmak. Tabii ki şu an elimde benim PA600 var ama PA700, PA800, 900, 1000 bu modellerde az çok menüler birbirleriyle aynıdır ve veya birbirlerine çok yakındır. Yani bu klavye üzerinden yapacağımız ayarları aynı şekilde diğer klavyelerde de rahat bir şekilde yaparız. Evet, şimdi videomuzun konusu ritimlerde editleme yapmak. Yani ritim yazma değil, bu farklı bir şey. Ritimlerin üzerinde bizim kulağımızı tırmalayan bir vuruş, bir perküsyon veya bir ses varsa bu sesi tamamen kısmak veya o sesi sadece o vuruşu silmek, sesini istediğimiz tonlara, istediğimiz volüme ayarlamak, konu bu. Onun için ritim yazmak değil, hazır yazılmış ritim üzerinde oynamalar yapmak. Bununla alakalı şimdi ben bir ufak bir giriş yapacağım. Siz de bunun peşinden aynı şekilde takip edebilirsiniz. Şimdi önce ritmimi açıyorum. Üzerinde oynamak istediğim ritmi açıyorum. Ben seçtim kendi ritmimi. Burada tabii ritim seçiyoruz ama burada ritmimizin bir yedeğini alalım. Herhangi bir olumsuz bir durumda tekrardan eski ritmimizi bir kenarda dursun, herhangi bir sıkıntı olmasın diye. Şimdi mesela ben bu semah ritmini seçtim. Şuradaki ok işaretinden copy paste dediğimde ritmi nereye alacağım? Mesela bir boş bir sayfa buradan. Burası boş. Mesela buraya tıkladığımda aynı ritmi olduğu gibi ben buraya attım. Benim asıl ritmim burada duruyor. Buradaki de üzerinde oynama yapacağım ritim. Şimdi bunun üzerinden hareket edeceğiz. Evet, şu an semah ritmimizi biz yedek olarak yazmıştık. Bu ritim üzerinden şimdi hareket edeceğiz. Hemen ana sayfamızda record düğmemize basıyoruz ve record edit yazan en üstteki menüyü okeyliyoruz ve şu an bizim kayıt menümüze girmiş bulunuyoruz. Burada herhangi bir perküsyon, hangi perküsyonda, basta veya akorlarda nerede işlem yapacaksak burada onu seçeceğiz. Mesela ben burada şu an ne yapacağım? Hazır yazılmış ritmin üzerinde birkaç davul vurarak ritmi biraz daha genişlettireceğim veya biraz daha zenginleştireceğim, biraz daha süslemeye çalışacağım gibi sadece bir örnek çalışma yapıyoruz. Burada sizin de anlamanız için. Burada varyasyonlar, hangi varyasyonun üzerinde işlem yapacağımızı buradan seçeceğiz. İsterseniz ataklarda veya introlarda ne de isterseniz, hangi varyasyonda isterseniz işlem yapabilirsiniz. Şimdi varyasyon 2'yi seçtim. Perküsyonumu seçtim. Buradan start dediğimde vuruşlarımı yapacağım ve eklememiz gerçekleşecek. Evet, ben eklememi yaptım. Evet, kapattım. Şu an ben bir ekstra bir davul sesi gibi bir ses ekledim. Tekrar dinleyelim eklediğimizi görmek için.
Burada tekrar farklı bir vuruş da yapabilirsiniz. Tekrar üzerine farklı bir ekleme daha yapabilirsiniz. Evet, oldu ki burada bir hata oluştu. Sesi beğenmediniz. Hemen şuradan undo yazan düğmeye bastığımızda o sesi geri aldık. Yani en son yaptığımız işlem geri alınmış oldu bu şekilde. Evet, eklemeyi buradan bu şekilde görmüş olduk. Herhangi bir perküsyon, vuruş, zil, tef ne isterseniz bu şekilde ritmin üzerinde ekleme yapabilirsiniz. Benim bahsettiğim diğer bir konuda ritimler üzerindeki kulağımızı tırmalayan herhangi bir vuruş, herhangi bir ses varsa onun sesini kısmak veya onu komple silmek veyahut da güzel bir ses var ama ses çok kısık çıkıyor, onun sesini açmak. Şimdi de o konu üzerinden devam edeceğiz. Şu an burada görüldüğü gibi şu an record bölümündeyiz zaten. Record bölümündeyiz. Varyasyon 2 seçilmiş. Ben şimdi varyasyon 4'ü seçiyorum. 4 üzerinden bir işlem yapacağım. Burada yapmam gereken şey buradaki menü tuşuna bastığımızda açılan buradaki ekranda şu sol baştaki Event Edit yazan bölümü seçtik. Buradaki açılan menü işte burada bizim ritimlerimiz kaç kaçsa 2-2'lik veya 2-4'lük veya 4-4'lük kaç kaçlık ritim varsa buradaki vuruşlar her ses teker teker burada çıkıyor. Şimdi şöyle yapalım. Mesela bu vuruş. Ben bu vuruşu istersek delete diyerek komple kesebilirim. Ama bu ritim aşağı gidene kadar teker teker kaç kaçlık ritimse ona göre buradaki ritim kendini tamamlayana kadar olan bütün vuruşlar burada teker teker çıkıyor. İstediğimiz ritmi, istediğimiz sesi açabiliriz, kısabiliriz veya o vuruşu istediğimiz gibi silebiliriz. Şimdi ben en başa tekrar geliyorum. Benim burada önce ritmi bir dinleyelim. Hay diye bir ses var içeride. Yani bunun ritmin üzerine hay diye bir zikir sesi koymuşlar. Ben o sesi kaldırmak istiyorum. Önce bir dinleyelim. Evet, hay diye bir zikir sesi var. Ben o sesi kaldırmak istiyorum. Ritmim düz olmasını istiyorum. Şimdi nasıl yapacağız? Bunu göstereyim. Şimdi o sesi önce bulacağız. Mesela baktık bu değil. Hemen ne yapıyoruz? Buradaki ok tuşundan iniyoruz aşağıya. Evet, sesi bulduk. Ben bu sesin istersem bu sesi yükseltebilirim. Daha fazla çıkmasını sağlayabilirim veya kısabilirim. Biraz daha volümünü düşürebilirim veyahut da komple kapatırım. Ama delete edemiyorum. Komple kapattım. O sesi şimdi hiç duymayacağım. Delete edersem komple silecek. Onu o ekrandan kaldıracak. Ben ne yaptım? Bunu kıstım ki belki yarın tekrar açmak isteyebilirim. Hemen tekrar açıp devam edebilirim. Şimdi o sesi kıstım. Hemen buradaki numarasını görüyorsunuz. G kare 4. Ben şimdi bu ritim turunu tamamlayana kadar bütün G kare 4'lere bu işlemi yapmam gerekecek. Aşağı doğru iniyoruz.
Evet, aynı sesi bir daha bulduk. Ne yapıyoruz? Hemen onu kapattım. Devam ediyorum. Buradaki herhangi bir davul, mesela diyelim ki bu davulun sesini biraz daha açmak istiyoruz. Bunu buradan istediğiniz zaman yükseltebilirsiniz. Ama tabii ki bunu ritim tamamlayana kadar hepsinde aynı şey. Mesela F kare 7'de bütün alta inene kadar tamamını yapmanız lazım. Ben bunu tekrar geri eski konumuna getiriyorum. Devam ediyorum. Evet. Aynı sesi tekrar buldum. Sesi kapattım. Devam ediyorum. Evet. Tekrardan sesi komple kapattım. Devam ediyorum. Evet. Tur kendi ritim kendini tamamladı. Bakıyoruz son seslerde var mı? Yok. Tamam. Şimdi ne yaptık? Biz bütün ritmi baştan sona benim istemediğim o sesi aradan kapatmış oldum, silmiş oldum. Şimdi start diyelim, bir dinleyelim bakalım. Evet, görüldüğü gibi o ses oradan kaybolmuş oldu. Yani benim istediğim gibi şu an ritim düz oldu. Oradaki zikir sesi aradan çıkmış oldu. Mesela çok güzel bir zil sesi vardır. O ses kısıktır. Bunu artırmak isterseniz hemen buradan o sesi bulacaksınız. O zili bulacaksınız. O ses hangisi ise hepsini orantılı bir şekilde. Mesela 105 ise bütün tur tamamlanana kadar hepsini mesela 10 kademe artırıp mesela 115 gibi bir ayarda yapın ki bu sefer ritmin başından sonuna kadar bir uyum içerisinde o sesler birbirini takip etsin. Evet, şimdi bütün ayarlamalarımızı yaptık. Kısmalarımızı, açmalarımızı, neyse işte eklemelerimizi yaptık. Artık kaydedeceğiz. Hemen şuradaki ok işaretinden tıklıyoruz. Burada Write Style diyor. Burada farklı bir isim verebiliriz. Mesela ben Semah diyelim ki karışmasın diye Semah 1 dedim. OK diyorum. Buradan da OK dediğimde evet, şu an bu ritmimizi biz kaydetmiş olduk. Çıkış yapıyoruz. Çıkış yaptık. Evet, şimdi normal ritim sayfama geliyorum. Semah 1. Şimdi dinleyeceğiz. Aradaki az önceki düzeltme ile beraber dinleyeceğiz. Şimdi düzeltme yapmış haliyle yedeklediğimiz ritmi açıyorum. Evet, şu an gördüğümüz gibi oradaki high sesi şu an burada yok. Hemen eski ritmime geliyorum. Eski ritmimi açıyorum. Semah ritmini açıyorum.
Varyasyon 4'ü açtım. Evet, eski halinde gördüğünüz gibi hay zikri devam ediyor. Ben ne yaptım? Bunu öbür tarafta gördüğünüz gibi bu şekilde bir ayarlama yapmış olduk.